Hollanda'da ikinci rotamız olan Rotterdam'dayız. Rotterdam, Amsterdam'dan sonra ülkenin en büyük diğer şehri. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rotterdam büyük bir hasar almış ve şehir yeniden inşa edilmiş ve gördüğünüz gibi pek çok modern tarzda bina inşa edilmiş. Metro istasyonundan yukarı çıktığımızda hemen arkamda kübik evler ve diğer tarafta Markthal bulunuyor. Şehrin pek çok simge yapısı bu alanda bulunuyor.
Evet, Virra Dünya adım adım Hollanda'yı gezmeye devam ediyor. Bugün Rotterdam'dayız ve Rotterdam'ın en ünlü kapalı pazarı Markthal'dayız. Ee, burası yeme içmeleriyle ünlü e, bir mekan. En dikkat çekici özelliği ise tavanı. Az sonra görüntülerde de görürsünüz. Ee, yukarıda evler var. Rotterdam'da gezilmesi gereken bir diğer yerdeyiz. Ee, burası küp evler. Ee, gördüğünüz gibi ilginç şekilleriyle e, turistlerin ilgisini çekiyor. Burada yaşamanın maliyeti yaklaşık üç milyon eurodan başlıyormuş. Ee, aynı zamanda burada bir ev e, müze olarak e, tasarlanmış ve orada da buranın tarihçesiyle ilgili bilgileri alabiliyorsunuz.
Kübik evlerden sonra yemek yemek için tekrar Markthal'a geri döndük. Bir Japon restoranına oturduk. Burada da şu görmüş olduğunuz cihazlardan kendi siparişimizi kendimiz seçip ödememizi yaptık. İki kişilik tavuk menüsü, içecekler dahil yirmi beş euro tuttu. Yemeğimizi yedik, enerjimizi depoladık. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Delfshaven isimli bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi bir yer değirmeni ve hoş manzaralı bir nehir var. Biraz fotoğraf çektikten sonra tekrar Delft'e geri döneceğiz. Delfshaven birçok tarihi binaya sahip küçük bir şehir içi limanı. Bölge İkinci Dünya Savaşı bombalarından kurtulan birkaç yerden biri. Burada savaş öncesi Rotterdam'ın atmosferini hala hissedebilirsiniz. Orta Çağ izlerini taşıyan tarihi evler günümüzde hediyelik dükkanları, kafe ve müze olarak kullanılıyor. Bölgeyi ziyaretiniz sırasında görmeniz gereken yerlerden biri de De Pelgrim Bira Fabrikası. Rotterdam'daki tek şehir bira fabrikası olan De Pelgrim Bira Fabrikası'nda güzel bir biranın tadını çıkarabilirsiniz. Bugün Rotterdam'daydık. Rotterdam'ın simge yapılarını gezdik. Keyifli bir gün geçirdik. Umarım siz de bizimle beraber keyif almışsınızdır. Bir sonraki durağımız Amsterdam olacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.